Değerli hacı adaylarımız, uzun zamandır özlemle beklediğimiz Allah'ın emin kıldığı kutsal beldeye yolculuğumuz başlıyor. Bazılarımız için bu ilk defa köylerinden, kasabalarından, illerinden, hatta ülkelerinden ayrılış olacak. Hacı vazifemizi yerine getirmek için yola çıkacağız. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin yurt dışında her yıl gerçekleştirdiği en büyük organizasyonlardan biri olan Hac organizasyonunda iki bin yirmi dört yılında sizlere hizmet edecek olmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Yıllara sari tecrübemizle bir gecede seksen beş bin hacımızı Mekke-i Mükerreme'deki otellerinden alarak Arafat meydanına çıkarmak, yine bir gecede Arafat'tan Müzdelife'ye ve oradan da Mina'ya intikallerini üç milyon insanın olduğu bir ortamda gerçekleştirmek büyük emek ve gayret gerektirmektedir. Bu önemli organizasyon bir yıl boyunca yürütülen çalışmaların başarılı sonucuyla gerçekleştirilmektedir. Yalnız değilsiniz. Evinizden çıktığınız andan itibaren kafile başkanımız ve din görevlimiz yanınızda olacak. Suudi Arabistan'a ayak bastığınızda havalimanı ekibimiz sizi karşılayacak ve din görevlimiz eşliğinde otellerinize intikaliniz sağlanacak. Otele yerleşmeniz aşamasında koordinasyon ve iskan ekibimiz, ulaşımınız için servis ekibimiz, her türlü dini konularda fetva ve irşad ekibimiz, ihtiyacınızın olması halinde sağlık ekibimiz sizleri yalnız bırakmayacaktır. Başka bir ülkede olduğumuzu unutmayalım. O ülkenin yasalarına ve kurallarına uymak zorundayız. Kafile başkanlarımız ve din görevlilerimizin rehberliğinde hareket ederek bu kutsal yolculuğu en güzel şekilde tamamlayacağız. Rabbim tüm hacı adaylarımızın yaptığı ve yapacağı ibadetleri kabul eylesin. Mebrur bir hac yaparak salimen gitmeyi, ganimen dönmeyi nasip eylesin. Ülkemiz, insanlık ve tüm ümmeti Muhammed için hacı adaylarımızdan dua bekliyoruz. Her birinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.